Bidat, İslam dinine yapılan en büyük tahribattır. Siz İslam'a zarar vermek istiyorsanız bir bidat çıkarmalısınız. Bidat ne demektir? Dinde yeni bir şeyler çıkarmaktır. Dinde yeni bir şeyler çıkarmaktır. Bu din tamamlanmıştır abiler. Bu dinin yeni bir şeye ihtiyacı yoktur. Allah Azze ve Celle bu dini üzerimize tamamlanmıştır. Maide suresinde Rabbimiz öyle dedi. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dine. Bugün sizin dininizi üzerinize kemale erdirdim. Nimetlerimi üzerinize tamamladım ve sizin için İslam'dan razı oldum dedi Allah Azze ve Celle. Din tamamlanmıştır ve yeni bir şey kesinlikle çıkarılmaz ve İslam'a konulmaz abiler. Şeytan ilk olarak kula İbn-i Kayyım'ın bize haber vermiş olduğu üzere, bildirmiş olduğu üzere küfrü ve şirki ilham eder. Yani Allah Azze ve Celle'ye karşı küfre düşmesini kula ilham eder. Allah Azze ve Celle'ye karşı şirke düşmesini, Allah Azze ve Celle beraber başka ilahlar edinmesini, onlara da ibadetler yapmasını kula ilham eder. Şeytan önce böyle yapar. Allah Azze ve Celle ve Resulüne karşı isyankar olmayı, onlara karşı gelmeyi şeytan kula emreder. Önce bunu yapmaya çalışır. Şayet bunda başarılı olursa artık tarih boyunca Adem oğluna karşı kalbinde hissetmiş olduğu o ah, o kin bir nebze olsun gitmiş olur. Eğer kul küfre düşerse, şirke düşerse şeytan rahatlamış olur. Hatta İbn-i Kayyım diyor ki sanki böyle kalbine veya yani göğsüne sanki su serpilmiş olur. Yani o kadar sevilir bir insanı küfre düşürdüğünden dolayı. Ve kardeşler günümüzde insanlara bakın, vallahi insanların birçoğu Allah Azze ve Celle'ye şirk koş, koşmaktadırlar. Veya insanların birçoğu kafir olmuşlardır. Şeytan başarılı oldu mu? Birinci şeyde, birinci şeyde kardeşler, daha ikinci, üçüncü fasılalara geçmeden ilk şeyinde şeytan başarılı oldu. İnsanlardan birçoğu günümüzde ve tarih boyunca insanlar kafir olmaktadırlar abiler. Müşriktirler. Bunun için insanların birçoğu kardeşler cehennemliktirler. İkinci olarak kardeşler, şeytan bunda başarılı olamazsa ikinci bir yola başvurur. O da kulu bidatlere sevk etmektir. Eğer kişiyi küfre sevk edemiyor, şirke sevk edemiyorsa bidatlere sevk olunması için elinden gelen her şeyi ortaya koyar. Niye kardeşler bidatler? Niye hemen şirkten, küfürden sonra bidatlere gidiyor? İnsanları bidatlere sevk etmeye çalışıyor. Çünkü abilerim, bidat İslam dinine yapılan en büyük tahribattır. Bidat İslam dinine yapılan en büyük tahribattır. İslam dinine yapılan Siz İslam'a zarar vermek istiyorsanız bir bidat çıkarmalısınız. Bidat ne demektir? Dinde yeni bir şeyler çıkarmaktır. Dinde yeni bir şeyler çıkarmaktır. Bu din tamamlanmıştır abiler. Bu dinin yeni bir şeye ihtiyacı yoktur. Allah Azze ve Celle bu dini üzerimize tamamlanmıştır. Maide suresinde Rabbimiz öyle dedi. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dine. Bugün sizin dininizi üzerinize kemale erdirdim. Nimetlerimi üzerinize tamamladım ve sizin için İslam'dan razı oldum dedi Allah Azze ve Celle. Din tamamlanmıştır ve yeni bir şey kesinlikle çıkarılmaz ve İslam'a konulmaz abiler. Bu bidattır ve bidatlerin İslam'a ve peygamberlerin davetine muhalefeti, zararı çok çok büyüktür. Çok çok büyüktür. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi ki İslam dinine sonradan konulan her şey bidat, her bidat ve kulle bidatin dalale ve kulle dalaletin finnar. Her bidat sapıklık ve her sapıklık da ateştedir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dine sonradan giren her şey bidattır abiler. Her bidat sapıklıktır ve her sapıklık da ateştedir. Bunun için şeytan küfrü ve şirki, küfür ve şirk noktasında insanı buna sevk edemezse ikinci olarak bidatlere başvurur. Üçüncü olarak kardeşler bunu da beceremezse, insanı bidatlere de sevk edemezse üçüncü yol olarak kişiyi büyük günahlara sevk etmeye çalışır. Kişinin günah işlemesi için elinden gelen her şeyi ortaya koyar. Namaz kılma. Namazı tamamen terk etmek meselesi ayrı bir mesele. Veya başka e, harama bakması, haramı yeme, yemesi noktasında büyük günahlara sevk eder abiler. Haramlara sevk eder iblis. Hatta İbnül Kayyim burada şöyle bir ibare kullandı kardeşler. Dedi ki özellikle bir kimse halkın içerisinde saygın, böyle kadre değer, kıymeti olan bir kimse ise, çevresi olan, ilmi olan bir kimse ise şeytan böyle kimselerin üzerine daha fazla yoğunlaşır. Böyle kimselere karşı daha büyük bir düşmanlık ortaya koyar. Ve şüphesiz ki hangi dönemde olursa olsun insanların içerisinden kötü sözün ve kötü davranış, davranışın yayılmasını isteyenler için acı, elem verici bir azap vardır dedi İbnül Kayyım. Özellikle de kardeşler şeytan bu konuda böyle biraz daha çevresinde tanınır, biraz daha çevresi tarafından değerli olan kimselere daha fazla musallat olmaya çalışır. Niçin kardeşler? Onları insanların gözünde düşürmek için. Vallahi bunun vakada örneklikleri çok çok fazla abiler. Mesela şeytan ve dostları kardeşler İslam davetçilerine iftira atarlar. Onun davetini karalamaya çalışırlar. Falan hoca bir kadınla konuşmuş. Falan hoca veya falan adam, falan davetçi, falan saygın adam Müslümanların parasını yemiş. Veya falan adamın eşi şöyle şöyle yapmış. Böyle iftiralar Müslümanlara, Müslümanların öncülerine, Müslümanların davetçilerine, ilim adamlarına şeytan ve taraftarlarının atmış oldukları iftiralardır. Onları karalamak isterler. Niye? Bir tane ilim adamını karaladığınızda, bir hocayı karaladığınızda artık insanlar ondan istifade edemezler. Bunun için büyük bir hayrın kapısını kapatmıştır şeytan bunu yaparak abiler. Aynı iftirayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eşine de atmadılar mı?
Onun eşi için, Ayşe radıyallahu anha için zina iftirasında bulunmadılar mı şeytan ve dostları? Onun için de bulundular. Bu tarih boyunca böyle biraz daha öncü şahsiyetlerin ne yazık ki kardeşler yaşamış oldukları imtihandır.